Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadan mı atladım?
Arkada atladın oğlum birçok.
Şaka yapıyorum. <laughs> Şurada araba var ya, arabayla gidelim.
He, biliyorum. Şimdi amına koyayım seni.
Ya bak harbi ağzını da seni de.
Siktir git arabayla ne yapayım? <laughs> Akılsız ya.
Ben gidiyorum.
Madem biliyorsun oğlum oynamayı niye giriyorsun oyuna? Oğlum oraya nasıl gideceksin?
Ben gidiyorum oğlum, gelmiyor mu?
Geliyorum geliyorum. Neredesin? Nereye gidiyorsun şimdi?
Ha bas da yürü la hadi la.
Nereye gidiyorsun ya? Abim
Abi oraya gidiyorum. Nereye gideceğim? İyi misin sen?
oraya çıkılıyor mu oğlum?
Evet.
Nasıl çıkacaksın?
Gel. Yürü göstereceğiz.
Dağı tırmanacağız değil mi bana?
Yok tırmanmayacağız oğlum. Yeni arabadan.
Ha, bu neymiş lan? Vay.
Gördün mü? Gel şuraya gel.
Bakarım ben boka yaradım.
Ya sus bak, çenen de şimdi seni de. Bizim adamın yanına gidelim. Oğlum arkamda iki kişi varmış abi. Nasıl bir şansım var benim ya. Geri geliyorum oraya ben.
5 minutes later.
Giriyor kodum ya.
<laughs>
Kaç kere dedim oğlum sana cenabet cenabet girme diye.
Ya sus, bana boş yapma. Ne oldu? Nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun? Hayır.
Hayır kanka.
Kanka yanımda. Muhammed sen burada ne geziyorsun lan?
Ben aşağı atlasam öleceğim oğlum ya.
<laughs> Ölme la.
Bana mı diyorsun?
Bizim adama yardım yardım yardım. Bizim adam bayıldı.
Geri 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 geri. Helal. Helal güzel. Bir daha var, bir daha var. Geliyor.
Help!
Muhammed. Oğlum adamı tutuyordum lan.
Nerede? Orada mı?
İleride ileride. Burayı sislemen lazım. Bizim adam gitti.
Ben sesim yok, hiç bokum yok.
Ha, atıyor, bomba atıyor.
Orada mı hala lan?
He. Duvarın arkasında.
Help!
Geliyor.
Anasının.
<laughs> Ya sen o bombayı nasıl şimdi?
Ah.
Don't give.
5 minutes later.
Sen?
O kar 98 var. Ver baba.
Help!
Allah'ım o adama sıkıyorum, başka adam bana sıkıyor, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Ya senin orada işin ne ya? Senin orada işin ne ya? Sen niye oraya gidiyorsun tek başına? Sakattır sakat.
Siktir git lan.
<laughs> Ne ağzı bozuk bebesin, ne pis bebesin sen ya. Aha biri gidiyor.
Abi seni bir yesinler de bir Samet sen de öleceksin oğlum.
Neresi bu lan o?
Samet o adam seni siker kardeşim.
Ya bir sus.
Aşağı indi aşağı Samet, aşağı indi öndeki evde. Ha o evde. Öndeki evde. Hop bir.
Oğlum aç at hırsızına bak nasıl sıkıyor lan. Abi bunlar iki kişi, iki kişi.
Ne yiyorsun lan? Aç köpek.
Mantı mantı.
Samet aşağı atladı, önüne geliyor.
Ne geldi lan?
Arkana dikkat et bak. Arkana dikkat et oğlum, adam rushlıyor sana ya.
Dur be.
Aa, arkana dikkat et.
Orada da adam var. Arkada da adam var. Her yerde adam var.
Orada adam mı var?
Vardı. Oğlum <laughs> ya şaka ya abi. Senin burada işin ne?
Ha, ona adam. Ha, senin, ben de adam zannettim lan onu başta.
Hadi lan. Ya. Benim sıkmamı mı bekliyorsunuz? Siz nasıl?
Aa, kafayı yedim ya.
Kanka götür beni buradan. Binemiyorum.
Ahmet sen onu anca aşağı anca da
<laughs> Götür beni buradan. Başka takım gelmiş abi. <laughs> Abi 3 kişi de aşağıda var. <laughs> Arkadaş.
A few moments later.
<laughs> Abo şuna bak. Kanka arka tarafa gel. Arka tarafa gel. Duydun mu?
Ben başka yerdeyim kanki. Ben bir tane evlere girdim buradaki.
Ben sana doğru oynayacağım.
Bana silah vermedi ki. Ha verdi.
Abo. Her yer dolu. Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Oy. Abi sen nereye gittin ya?
Ben arkandayım oğlum.
Abi her yerde adam var. Zor zor bela kaçtı.
Silah yok mu lan?
Oy. Nasıl?
Samet beni kaldır Samet Samet. Abi silah gitti. Gel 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 yanıma gel.
<laughs> Geliyor mu adam?
Ya ben senin dediğini
Ya al işte. Al işte.
5 minutes later.
Samet neredesin? Ha sen ta orada mısın?
Buraya atladım oğlum.
Ben oraya gelmem. Sen şimdi oranın amına koymuşsundur.
Ya o çeneni de ağzını da şimdi harbi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha pardon. <laughs>
Sen bana sabır ver ya.
Pardon kardeşim.
Samet nereye gidiyorsun lan?
Oğlum orası bitti. Başka yere gideceğim. Aç lan.
<laughs> Adam sıkıyor. Ben rushlıyorum adama. Ya rushlıyorum dedim. Sıkacağım demedim. Sıksam ben de sıkarım. Lavuk.
Ne oldu lan? Oğlum bot lan bu. Biri daha vardı. Kim sıkıyordu?
Oğlum.
Ne oldu lan?
Samet at var lan.
Ne güzel.
Kime sıkıyor?
Bot ya.
Vuralım botlara.
Vuruyoruz kardeşim. Ben şu arabayı alıp geliyorum.
Orada hiç güzel bir şeylerim yok ya. Param var mı?
13 lira param var. Abi bu ses ne ya?
Hangi ses?
Bir ses geliyor ya buradan. Ne sesi o? Su sesi gibi bir şey geliyor.
Geçerken geldi değil mi?
Su sesi gibi. Nereye gidiyorsun?
Geziyorum. Karşıya geçiyorum ya.
Karşıya geçme oğlum. Ya da geç. Şu turboya bas la, turboya bas la. Bir numaranın oraya gitsene kanka. Oo. Solda adamlar sıkıyor.
Boş ver.
Solda adamlar sıkıyor.
Şunu alacağım.
Gördüm lan adamı.
Watch out!
Adam şu evin oradaydı.
Sakın sıkma bak, yerimizi belli etme.
Bak orada orada orada.
Watch out!
İşaretledim.
Yolda gidiyor.
Sıkma diyor, kendi sıkıyor ya. Abi sen sakat mısın? Bak iki kişi gidiyor.
Help!
Al işte. Oğlum nasıl sıkıyorlar lan?
Sarı sen bekle, ben geleceğim. Bekle sen.
Oy! Oğlum bunlar deli gibi sıkıyor.
Oğlum smoke yok mu? Siz misin? Falan atın lan. Gelme gelme Özcan, sarı gelme gelme. Lan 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 lan.
Tut kanka. Baba biz bunlara hiç sıkmayak. Hiç sıkmayak biz bunlara.
Ah. Valla ben sıkmayacaktım da bir an gaza geldim.
Niye sıktın ki? Ben sıkmadım. Gidek gidek arabaya bin gidek.
Şunlar
Arabaya bin gidek. Arabaya bin gidek. Sür baba.
var ya bize.
Uza uza buradan <laughs> uza uza uza. Adamlar deli gibi.
Can basamıyorum ki abi, can basamıyorum.
Şey sağlık şeyi bas. Sağlık bezi bas. <laughs>
Allah.
Baba nereye gidiyoruz biz? Kardeş turboyu kullan la.
Adamlar var. Yok motor mu o?
Nerede oğlum?
Motormuş. Allahu Ekber. Biz nereye gidiyoruz ya?
Ne bileyim anlamadım ki. Oy kafama düşme dur.
<laughs>
Oğlum buralarda bir şey yok gidek ya.
Benim kafama düştü. Sen uzak dur sen benden, bekle.
<laughs> Ne oldu lan? Ananı satayım.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim abi? Benden uzak dur dedim.
<laughs>
Bu yavşak çünkü cenabet amına koyayım. Bu yüzden bir yola çıktı.
Ya orada ağzını bak şimdi ağzına bir küfür ederim ha. Benim ağzımı bozdurma.
Ama doğru çıkmadım ama.
<laughs>
Ama doğru çıkmadı mı kanki? Doğru çıktı. İyi ki de bilmedim yoksa burada ben zaten bu yüzden bilmedim.
Çıktı. Kafama düştü lan.
Şey alana geçeceğim diye.
<laughs>
Bomba şeyi. Ben biliyorum abi böyle bok olacağını.
Hey.
Bunlar ne zaman bir araba binsek böyle oluyor şimdi.
<laughs>
Nasıl ama iyi tanımışım değil mi?
İyi tanımışsın. Aferin sana.
Ama o lafın üstüne de ölmezsiniz amına koyayım ya.
Kanka direkt kafama düştü. <laughs>
O lafın üstüne de düştü ya. <laughs> Arkama bir döndüm bir bakıyorum ikiniz de düşmüşsünüz lan yere.
Sen de arabaya binseydin hepimiz cortu çektiydik.
Ben o yüzden
Vay arkadaş ya.
<laughs> Abi tam dediğim laf bize geldi ya.
<laughs>
Ya bizim turuncu ne yapıyor o yukarıda hala? Server'ı dönüp bitirdin kanka.
Ne bileyim oğlum ben.
Evet ya. Samet nereye düştü?
Oğlum dolaşıyorum adamlar nerede diye. Drop nereye atıyor drop'u?
Bakayım. Göremiyorum ben.
Nereye atıyor lan?
Bence atmadı daha ya. Aksiyon seviyoruz ya ondan dolayı. Aa drop attı. Samet orada yerler bizi.
Dur dur. Kanka o adamlar oradaydı oğlum zaten. Bunlar bizi yerler bak. Yine aynı yere geldik biz.
Ben ne diyorum oğlum, yerler diyorum, yanlış mı? Adam var yolda.
Nerede lan? Oy. Ya abi.
Samet.
<laughs> Araba patlayacak. Araba patlayacak. <laughs> Oğlum nasıl sıkıyor lan? Abi aç köpekler ya.
Evet. Aa çatı adam var, çatı adam var. Samet durma durma durma.
Marked a location.
Benzin bitti. <laughs> Benzin bitti. Benzin bitti. Arabadan uzaklaş. <laughs>
Abi. Kafayı yiyeceğim ya. Kafamı duvardan duvara atacağım ya.
Benzin bitti. Adamlar nerede?
Adam rushladı, bize rushladı adam.
Şaka yapıyorum.
Gel bana doğru gel, bana doğru gel, adam buradan geliyor.
Tamam dur gelsin oğlum. Arkadakiler bize araçlarsa sakat bak.
Adam önümüzdeki yerde, önümüzde.
Tamam.
Dağlık yerde ona göre.
Dağlık yer nerede lan? Ha geldi geldi geldi. Solda solda.
Ya şu tam o önünde o taraf aynen. İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Dolansana oradan.
Ben şu tarafa gidiyorum.
Oy.
Help! Marked a location.
Arka geldi.
Aşağıda.
Ya abi ya. Dürbün yok, bir şey yok. <laughs> 2 numara daha yeni iniyor abi.